Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Fatih Enzin. Harran Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanıyım. Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü, Sağlık Bilimleri Fakültesine bağlı lisans düzeyinde eğitim veren bir bölümdür. Üniversite sınavında sayısal puan türüyle öğrenci alımını gerçekleştirmektedir. Bölümümüzün amacı toplum sağlığını korumaya ve geliştirmeye, rehabilite etmeye yönelik fizyoterapi ve rehabilitasyon uygulamalarında yetkin, etik değerlere sahip, araştırma ve yaşam boyu öğrenme kabiliyetine sahip fizyoterapistler yetiştirmektir. Biz fizyoterapistler bireylerin ağrı, hareket kısıtlılığı ve fonksiyonel kayıplarını gidermeye yönelik bilimsel temellere dayalı bir sağlık disiplininin uygulayıcılarıyız. Doğru uygulamalarla hastaların yaşam kalitesini artırmak, bağımsız hareket edebilmelerini sağlamak ve toplum sağlığına katkı sunmak bizlerin temel hedeflerindendir. İnsanların hayatlarına yeniden hareket, umut ve bağımsızlık kazandırmak için çalışırız. Bu nedenle mesleğimiz insan vücudunu, hareket sistemini ve rehabilitasyon süreçlerini merak eden, birebir insanla çalışmayı seven, sabırlı, dikkatli ve çözüm odaklı bireyler için oldukça uygundur. Buraya kadar bahsettiklerim içinizde bir heyecan uyandırıyorsa fizyoterapi bölümü sizler için doğru tercih olabilir. Bizler öğrencilerimizin bu yetkinliklere ulaşabilmeleri için teoriyle uygulamanın yoğun bir şekilde harmanlandığı bir eğitim süreci yürütmekteyiz. İlk sınıfta temel tıp bilimleri yoğunluğunda başlayan eğitim sürecimiz ikinci ve üçüncü sınıfta mesleki yeterliliklerin sağlanabilmesi için uygulanan yoğun uygulama dersleriyle sürdürülür. Son sınıftaysa tamamı hastane ve diğer uygulama alanlarında gerçekleştirilen staj eğitimleriyle eğitimimiz tamamlanır. Ayrıca üniversitemiz öğrencilerimizin talepleri halinde birinci sınıf öncesinde bir yıl İngilizce hazırlık eğitimini öğrencilerimize ücretsiz olarak sunmaktadır. Bunun ötesinde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü müfredatımız içerisinde dört yarı yıl boyunca yine İngilizce eğitimi verilmektedir. Bunların da ötesinde e, üniversitemizin Farabi, Erasmus Plus, Mevlana gibi programları dahilinde ikili anlaşmalar yaptığımız Avrupa ülkelerindeki üniversitelerde öğrencilerimiz kendilerine İngilizce olarak, dil olarak geliştirme anlamında fırsatlar bulabilmektedir. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra başta devlet hastaneleri ve özel hastanelerin fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümleri olmak üzere rehabilitasyon merkezleri, spor klinikleri, spor kulüpleri, yaşlı bakım merkezleri, sağlıklı yaşam merkezleri ve üniversiteler gibi birçok alanda çalışma imkanı bulabilmektedir. Yine lisansüstü eğitime devam ederek akademik birimlere geçiş ve üniversitelere yerleşme imkanına sahip olmaktadır.
Harran Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü henüz iki yıl önce öğrenci alımına başlamış olmasına rağmen üniversitemizin geniş altyapı ve araştırma imkanları sayesinde hızla gelişmekte ve öğrencilerine güçlü bir eğitim imkanı sunmaktadır. Öğrencilerimizin sadece mesleki değil, bilimsel anlamda da gelişimlerini sağlamak amacıyla sempozyum, panel gibi etkinlikler düzenliyor. Ayrıca kabul edilen beş TÜBİTAK öğrenci projemizle araştırma kültürünü de öğrencilerimize aşılamaya çalışıyoruz. Bilimle insanlara dokunmak istiyorsanız sizleri de Harran Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümüne bekleriz.